Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber piyano çalıyorum.
Beşik. altmış lira için mi bunu yaptırmayayım dedim.
Yuhu. Arkadaşlar bu kanala beş like.
Bunlara veriyorsun sen altmış lira.
Ay,
Ben yaptım.
Dedim ki hemen bu hafta dedim götür.
arkadaşlar kafamı vurdum, hiçbir şey hatırlamıyorum ama yorumlarınızı birazcık hatırlıyor gibiyim.
E, altmış liraysa dedim ben de yaptırırım dedim.
Evet.
Çünkü yani bu kafamı babaannemlerde
Hemen götür dedim onu. Tamam dedi bu hafta
Biraz da kırmızı takımla
cama çarptım.
götüreyim ben yaptırırım
konuşacağım.
Çok kötü
falan.
Çünkü
şişti, canım çok acıyor.
Dedim ki niye bozulmuş olabilir dedim.
kırmızı takım için
Ee,
İçine dedim çünkü
değişik bir
şimdi
sen musluk suyu
haftaydı.
hemen balık çalsın çalıyoruz.
koyuyorsun büyük ihtimalle dedim. Musluk suyu kireçlenme yapıyor.
Durun.
Evet dedi, ben öyle koyuyorum.
Belki oyunlarda
Hatta ütümü de öyle bozdum dedi.
Şu an ayarlıyorum
istediğiniz farkı elde
Ütüye de musluk
arkadaşlar.
edemediniz.
suyu konulmaz.
Yani birçoğunuz kazanacağınızı düşünüyordunuz.
Sakın piyano çaldığımı
Kireçlenme yapıyor.
Ama
Onu bozmuş koca makineyi
hayal etmeyin. Tamam.
önemli ödül oyununu büyük bir
fakirin.
Evet.
farkla kazandınız.
Tam istediğim gibi.
Şu an almaya kalksan dört yüz beş yüz lira.
Ve ödülün de keyfini çıkardınız. Sercan, senle başlayalım.
altmış lira istiyorlar diye
Nasıl ödül
O bize fakirin
duruyor.
Abi çok iyiydi yani.
şeyini verdi ya ikili böyle.
Hatta eee, döndüğümde gerçekten biraz böyle bir hatalarımı biriktirip eee, kampa geldiğimizde eee, gayet güzeldi aslında.
Ben onu babanın arabasına koymuştum. Baban arabayı satınca yok oldu. Ortada yok. Bilmiyor nerede olduğunu. Hani o bize vermişti ya.
İlk günde çıkardık. Dibine kadar yaşadık.
Demet'e vermiştik. Demet dedi ki bu bozuk dedi.
Eee, çok keyif aldık süpürgesiyle.
Geri aldık biz. Arabanın arkasında duruyordu. Bilmiyor ne oldu.
Eee, yani aslında genel baktığımda abi yani hafta
Tamam, sonra yine ona verdik.
Şimdi sonunu
Geri ona mı verdi?
güzel
Tabii çok
çalıyoruz.
geçiyordu.
pahalıya yap, yapacaklardı.
Dokunulmazlığı verdik sadece.
Sen götürdün.
Bir tane
Ha,
Ben de öyle hatırlıyorum.
dokunulmazlık aldık.
Ona geri verdim. Tabii sen götürdün onu.
ha, iyi o zaman.
Çok pahalıya yapacaklar diye dedin.
Ödülü aldık. İletişimi kaybettik.
Değmez dedin. Ona verdin geri.
İnşallah
Dedin ki bunu dedin asgari
Ha, iyi
bizim takımdan biri gitmezse eee
pahalıya yapıyorlar dedi.
Ve böyle bitiyor
Üzüldüm neye
Yukarıda duruyordur.
arkadaşlar.
Ha, tamam o zaman.
Böyle bitiyor. Şimdi gerilim müziği ve iyi müziğim var.
O da param olunca o zaman ben yaptırırım demişti sana.
Onun dışında takımdan çok
Abla babana dedim nasıl dedim onu
O çünkü iki yüz
Yani hiç kimse birbirine
dedim şey yaptı.
iki yüz üç yüz lira para istediler.
problem yaşamadı.
Onun çaksağını bozulmuş.
Kazansak da kaybetsek de her zaman
Isıtmıyordu.
Yani
Geri verdi.
aynı duruşu sergiledik.
demek istediğim nasıl bozuyor böyle her şeyi?
Çok şükür o konuda sıkıntı yaşamadık.
Ben onu anlamadım. Evine gelen giden de yok.
Bu yüzden de çok mutluyum.
Kendi kendine bozuyor.
Ee, onun dışında çok söylenecek bir şey yok.
İşte mesela o, o onun içine musluk suyu koyuyor.
Elenmezsem inşallah yine kazanmak için
Kireçlenme yapmış mesela.
Ve arkadan güzel bir müzik geliyor.
mücadele Ee, yine ben de aynı Survivor'daki gibi aynı kadroyu isterim ben de.
Ben buranın Bahri komşu dedim. Bahri evimi temizliyor tabakta koyacaksan koymuş süpürge.
Ee, İnşallah herkesin aklında
Bak önce evi süpürüyorsun, sonra süpürge gibi buhar veriyor. Evi siliyorsun.
Evet, artık yavaş yavaş tabii ki
Hem süpürüp hem siliyor mu sadece silme işlemi?
Sadece siliyor.
Ay süper ya.
adayları öğreneceğimiz dakikalara geldik.
Ne güzel sesi.
Heyecanla bekliyoruz.
Vallahi harika.
Bir de buharla sildiği için parlatıyor
Şimdi önce
Parlatır.
yerleri.
oylamadaki ilk ikileri açıklayacağım.
Aynı zamanda ufak tefek kılları falan çekiyormuş.
Daha sonra adayları öğreneceğiz.
Hayır fakirin yani pahalı bir şey o.
Söz tamamen sizde.
Pa- fakirin buharlı elektrik süpürgesi.
Kız buharlan
Göreceksiniz.
Bunu bozdu.
bunları bile
Şu anda
Fakirin
Şimdi iyi müziği
söyleyeceğim.
buharlı elektrik
geçiyoruz. Hemen iyi
Duvarları bile siler o
süpürgesi yapsana ne kadar pahalı.
müziği de.
kız. Duvarları bile siler.
Her yeri her yeri siliyor.
çıkan
Kendi
Ve böyle
adaylardan
kendine siler mi acaba?
artistli bir
Ucu da varmış onun, tezgahları da
oy alanı açıklayacağım
müzik var. Onu
siliyor.
ve sonuna kadar
ayarlıyorum.
Ay ne güzel.
veda etmek orada kalacak.
Hani şimdi satıyorlar.
Evet, zor dakikalar başladı.
Yapılmaz mı? İşte altmış lira istemişler, hala bir yıldır evde götürmüyor.
Bir veda daha var.
Dedim altmış liraya ben yaptırayım götürsene dedim.
Evet.
altmış lira bir şey Ben sana vereceğim altmış lira, götür bunu bana ver dedim.
Bunu açıklamamız gerekiyor artık.
Onu alsan o da temizler.
Yani ama esas yerine götürsün.
İlk olarak mavi takımla başlayacağız.
Gidip abuk sabuk bir yere verirse aynı parçayı koyamazlar.
İşte fakir
İlk adayı onlar
Fakir.
satan bir yere götürüyor.
çıkarttığı için hiç
Ay fakirin Burada Zeytinburnu'nda yeri var. Ben götürmüştüm onun şeyini.
Bilmiyorum.
Babanın orada. Bulvar Caddesi'nde.
Oraya götürmez herhalde.
Ay kafam karıştı, durun.
Ser- Servise
Şimdi ay bu ne yani?
Ayşe Melek'ciğim, deden
götürmez herhalde, şeyi
Cumartesi
namazını
geçmiştir onun.
akşamı
bitirsin eve gideceğiz, tamam mı yavrum?
Hayır, parayla yapacak servis.
kullandıkları
Ayşe Melek'ciğim.
Ama bence altmış liradan fazla istediler.
Tabii tabii öyle.
Güzel kızım.
altmış liralık şey değil o.
Tamam.
Pahalı.
Babacığım çayını bitir gidelim, olur mu?
Kendisi zaten pahalı bir ürün.
Tamam. Saat kaç oldu? on bir oldu mu?
On bir buçuk.
Bakayım ben fiyatına ama kesin pahalıdır.
Tamam. Hemen geliyorum.
Bak fakirin buharlı.
mavi takımdan
Fakir buharlı.
Hemen geliyorum.
rakiplerinden daha
Uykusuz kalırım.
Bir müzik arkadaşlar bu.
çok oy alarak
Ha,
Bir buçuk kadar.
Artistin müziği çalamadım, bilmiyorum.
İnanmıyorum.
ne kadarmış?
bu haftanın
iki milyar.
Tahmin ederim yani var.
Vallahi mı?
Şu işte bu makina.
Ver bakayım.
Ay.
İki
Bu
en çok
milyar mıymış?
makina. Bu makina.
oy alan
bin sekiz yüz elli lira.
Ay onu hemen yaptırsın.
Hemen yaptıralım saniye.
ismi olan
Hemen al sen onu kullan.
Bu makina. Yukarıda var.
O var ya mis gibi yapar buhar, ne kadar
yarışmacıyı
Vallahi.
güzel.
İki milyar mı?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
iki milyarmış makinesi, haberi yok.
Piyano, piyano
açıklıyorum.
Aynısı aynısı.
yeteneğimi beğendiyseniz tam olarak istediğiniz gibi like atın.
Bir sürü de ha bak bundan bir sürü de dedi şeyleri bak uçları var dedi bende.
Like the game.
Bir sürü
Like like the
Birine
uçları var.
game.
vermesin yarışmacıya.
Like like like. Like like like.
Dedim ki onu ben istiyorum.
Ama istediğiniz gibi atabilirsin. Benim için fark etmez.
Sen onu oradan al.
Benim için like like
Bu hafta dedim.
Robot mu o?
umurumda falan değil.
Robot. Bu hafta dedim, bu
Umurumda değil.
Hemen al hemen.
hafta dedim yaptır dedim, bana getirdi.
Umurumda değil, umurumda değil.
Hemen al hemen hemen.
İstediğiniz kadar atın beğeni, zil işareti ama lütfen
iki milyarlık makineymiş ya.
Onu nasıl alıyor diyelim?
birazcık atın yani. Ama çok atmayın, istediğiniz gibi, tamam mı?
Taksitle mi alıyor? Nereden alıyor mesela?
Hadi görüşürüz.
Kesin onu da bin liraya falan almıştır.